Çok teşekkür ediyorum. E, bu iş çok gerçekten çok kapsamlı bir iş. E, iklim krizi bunun içerisinde en fazla konuşulanı. Ama örneğin T S K B Ekonomik Araştırmalardaki arkadaşlarım ona ekosistem krizi diyorlar. İklim krizi bunun sadece küçük bir kısmı.
Hmm.
Örneğin biz bugün bir mucize olsa iklim kriziyle mücadelemizi kazansak yine de dert bitmiyor. Bunun çok farklı alanlarda gezegenin başı belada aslında. Bunu neden önemsemeliyiz? Bu neden işte tuzu kuruların konuştuğu bir mesele olmamalı? Çünkü ekosistem krizi aslında en fazla e, düşük gelir grubunu vuruyor. Nüfusun dezavantajlı grubunu, kadınları, çocukları, engellileri vuruyor. Evet, e, işte yakın zamanda bir ülkede sel oldu. İnsanlar jiplerini zodyaklarla kurtardı, değil mi? Demek ki evet, o zaman
Evet. Du-, Du-, Dubai'de.
Ha, demek ki hani ben e, işte biraz sonra aşırı hava olaylarından bahsedeceğim, selden, şuradan buradan bahsedeceğim.
<laughs> Hmm.
Orada e, jipini zodyakla kurtarabileni düşünmüyorum demek ki. İlk düşündüğüm o değil aslında.
Çok güzel.
Gıda e, konusunda sadece e, gıda fiyatları değil, tedariğinde de sıkıntılar oluyor. Yani su kanallarının kuruduğunu görüyorsunuz, gıdayı gönderemiyorsunuz. Evet, biz işte e, uzayda hayat var mı diye arayan dünyanın bir kısmı var. Ama dünyada biz çocuk açlığını e, azaltma konusunda artık hız kaybettik. Obezite artıyor, çocuklarımızı besleyemiyoruz. Dünya genelinden bahsediyorum. E, evet, S and P çok yükselecek mi, yükselmeyecek mi bunu konuşuyoruz. Ama sermaye piyasalarını doğru düzgün vergilendiremediğimiz için de dünyanın çok büyük bir kısmında yaygın fakirlikten bahsediyoruz. Aynı zamanda ekosistem krizi çok e, kütlesel göçlere de neden olacak. Zannediyorum üç yıl önceydi, Washington'da I M F Dünya Bankası toplantısında Mark Carney dedi ki, eski e, İngiltere ve Kanada Merkez Bankası Başkanı, e, ekosistem krizi nedeniyle size hangi ülkelerden göç gelecek hesap edin. Oralardaki nüfusu istediğiniz alanlarda eğitin ki size eğitimli nüfus gelsin. İnanılır gibi değil bu bakış açısı. Şimdi dolayısıyla bizim bu dönüşümü yapmamız gerekiyor.
Tabii, tabii.
Ee, yine T S K B Ekonomik Araştırmalar'dan Buket Alkan hocamızla bir e, çalışmamız var. Türkiye'de de TÜFE'ye doğrudan etkisi olduğunu görüyoruz. Ee, ısı flasyon diyoruz hatta biz ona, sıcaklık değişimlerinin, yani enflasyon gibi biliyorsun artık iklim flasyon, fosil flasyon, yeşil flasyonu konuşuyoruz. Bunların hep enflasyonist etkisi var. Bu kadar sen de sordun, oraya gireceğim. Enerji dönüşümü çok önemli ama bu bir talep enflasyonu yaratıyor, değil mi? Yeni makineler alacaksın, yeni dönüşüm yapacaksın.
Hmm, tabii. Tabii.
Peki biz bu talep enflasyonunun dünyada bizi daha yüksek bir faiz platosuna çıkarma ihtimalini konuşuyor muyuz? Bu da var.
Evet.
E, bunlar derece önemli.
Vallahi bu, bu, bu çok özür dilerim. Sözünü kestim. Bu Carnegie meselesini bir tarihini tekrar söylemeni rica edeceğim. Çünkü e, ben e, Sayın Mehmet Şimşek'in bu kuraklık konusunu global trendler açısından çok yakın takip ettiğini biliyorum. Hatta bir tane e, toplantıya e, giriyordu.
Evet, evet.
Tarım konusunda yatırım yapacak biriyle sohbet ediyordu. Ya ülkede kuraklık olacak, Türkiye'de kuraklık olacak yerlerden bir tanesi. Sen tarım yatırımı yapıyorsun, emin misin dediğini ne tanık olmuş bir insan olarak söylüyorum bunu. Hani geçtiğimiz yılların konusu. Yani esasında bizim bu ekranda vermeye çalıştığımız şey, bakın Türkiye'de iki tane hisse söyle yolumuzu bulalım diye çok magazinsel bir ekonomi finans yayıncılığı yapılıyor olabilir ama biz yayınlarımıza dış basınla başlıyoruz. Dünyada neler konuşuluyor, trendler nereye gidiyorla bakıyoruz. Onları okumazsak sadece bu miyopik bakış açısıyla ben doğru yaptım, sen yanlış yaptın diyerek hani iki adım ileri gidemeyiz düşüncesindeyiz. O yüzden o tarihi merak ediyorum. Bir, ikincisi de bizim bir Gündem Gıda diye kanalımız var. Orada da özellikle gıda perakendesi konusunu konuşuyoruz ki biraz önce söylediğin kuraklık, planlama yanlışları. Yani ben e, Boğaziçi Master'da Gökhan Özerten Hoca bizde Gündem Gıda'da yayına da çıkıyor.
Evet.
E, konum e, G A P'ta tuzlanmaydı esasında. Yani su var, suyun yanlış kullanımı var. Bizde kaynak var, kaynakların yanlış kullanımı ve optimizasyon sorunları var. İstersen buradan ben konuyu sana tekrar e, bırakayım. Bundan sonra olabileceklerle ilgili hem enerji konusu hem de bu kuraklık konusuyla birlikte hangi flasyonlara tabi olacağız? Onları bir dinleyelim senden.
Evet. Evet, e, zannediyorum Washington'daki I M F Dünya Bankası toplantısı iki bin yirmi iki idi. Ee, orada konuşulan, e, konulardan bir tanesiydi.
iki bin yirmi iki.
Yakın zamanda Sayın Mehmet Şimşek de örneğin yine kuraklığa vurgu yaptı. Dedi ki buradan tasarruf beklemeyin. Bu alanı iyileştirmek konusunda bir tasarruf beklemeyin. Bunu yapmak zorundayım. Son derece isabetli bir, e, yorum olduğunu düşünüyorum. Merkez Bankası'yla, bizim Merkez Bankamızla iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında çok yoğun toplantılar yaptık. Onlar da, e, yine T S K B ekonomik araştırmalardaki arkadaşlarımla örneğin tedarik zinciri, e, meselesini gıda enflasyonu üzerinden ele aldılar. Bunlar çok çok, e, önemli. E, yani çok basit örnekler vereyim. Türkiye'den, e, kabak ihraç ediyorsunuz, üç günde bozuluyor. İspanya'dan kabak ihraç ediyorsunuz, yedi gün dayanıyor. Bu, e, beş altı sene öncenin rakamları değişmiş olabilir. Neden? Türkiye'den taşınırken o sebze çiziliyor, su alıyor vesaire. Taşımak da çok önemli, toplamak da çok önemli.
E, bunların hepsi son derece önemli. Şimdi biz e, iklim flasyon diyoruz. E, ekosistem krizi kaynaklı değişikliklerin yarattığı enflasyon baskısına fosil flasyon diyoruz. Petrol fiyatları üzerinden Türkiye'nin enerji enflasyonunu bunun içine koyabiliriz. Ama bir de yeşil flasyon diyoruz. E, bu yeşil dönüşümün getirdiği talep. Ama bir bakalım, üç tane flasyon saydım. Bunlardan ilk ikisi çok senin yapabileceğin bir şey yok. Arz yönlü şoklar.
Şoklar.
Üçüncüsü talep yönlü şoklar. Merkez bankaları göreve. Bugün Avrupa Birliği diyor ki, Avrupa Merkez Bankası acaba iki tane mi faiz uygulasam diyor. Bir tanesi e, bu iklim kriziyle ilgili değişikliklerle mi ilgili olsa diyor. Benim de çalıştığım bir alan yeşil merkez bankacılık ama çok fazla yapabileceğiniz bir şey yok deyip kenara çekilmemek gerekiyor. E, kalkınma bankaları, aslında ben bir kalkınma bankası iktisatçısı olduğum için değil ama buna yürekten inandığım için söylüyorum. Bu dönüşümün asıl mimarı olmalılar. Fakat şunu da söyleyelim ki e, bu mesele sadece işte Dünya Bankası'dır, I M F'dir, onların yapabileceği, kalkınma bankaları tek başına yapabileceği bir şey değil. Ee, özel finansmanın da bu işe girdiğini ve çok büyüdüğünü görüyoruz. Her yerde duyuyoruz değil mi? Yeşil tahviller ya da Russell Yeşil Endeksi Amerika'da. Ee, dolayısıyla bunlara da çok önem vermemiz gerekiyor. Yeşil halka arzları konuşmalıyız belki. Yeşil halka arzların önünü açmalıyız belki. Ee, bütün bu dönüşümü hep birlikte yapmaz isek bunun bize maliyeti var. Ve bu maliyeti maalesef en dezavantajlı grup çekecek. Bunun adını şimdiden koyabiliriz. Tereddüt yok. Bunu istemiyorsak ki istememeliyiz toplumsal adalet için bunu e, yapmamız gerekiyor.
Evet. Bu gelir dağılımı bozukluğunun daha da derinleşmesi ve özellikle alt gelir grubunun gıdaya erişimi konusu çok öncelikli bir hale geldi. Türkiye kendi kendine yeterli bir tarım toplumu mu değil mi? Suyu yeterli mi? Toprağı yeterli mi? Konularında artık hani o bir task force deniyor ya, bir görev gücüne, bir gerçekten böyle hani SWAT team'e ihtiyaç var.
Hı hı.
Yani gelecek takır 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 bunları yapacak, yoksa yani biz enflasyon şu bu, hani o Harari'nin anlattığı datayı kullananlar, işleyenler ülkeyi, dünyayı yönetecek, diğerleri yönetilecekten başka bir yere gidiyoruz. Artık yönetilmek ve yönetmekten, hani yalancı çoban hikayesindeki koyun olmaktan öteye beslenemeyen koyunlar haline geleceğiz. Ben ona coin deyince şeye, ChatGPT'ye o koyun anlayıp duruyor. Bir yandan da gülme tutuyor beni. Ya bir yandan teknoloji diyoruz, işte merkeziyetsiz finans diyoruz, o diyoruz, bir diyoruz. Bir yandan da insanların temel ihtiyaçları diyoruz. Yani herhalde coin yiyemeyeceğiz. Koyun yiyebiliriz ancak. Onun için de bu e, e, dönüşüme ihtiyacımız var.
İçin.
Nasıl olacak peki? Yani bu yeşil dönüşüm falan dediğimiz zaman hani Bugün hadi kalkalım bir şey yapalım. Madem Türkiye olarak. Yani ne bileyim ben, e, Burcu'yu alayım ben gideyim Mehmet Şimşek'e ya da hatta Cumhurbaşkanı'na çıkalım diyelim ki ya o kadar önemli bir konu ki bu Sayın Cumhurbaşkanım. Bakın Türkiye'nin bekası açısından şunları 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 yapmazsak gerçekten Türkiye yani sürdürülebilir büyümeye ve hani e, bambaşka bir yere gider. Çok pozitif bir yere de gidebilir. Pozitif tarafından anlatalım desem ne anlatırız?
Şimdi bir kendi kendinize yapabileceğiniz şeyler var. Bir işbirliği içerisinde yapabileceğiniz şeyler var. Bizim mikro iktisatçıların hep verdiği örnek vardır. Bir gemi var, doğuya gidiyor. Siz onun içinde batıya koşsanız ne olur? Gemiyle aynı yöne mi gidiyorsunuz, gitmiyor musunuz? Şimdi dolayısıyla o var. Ee, ik, yani adalet, iklim adaleti dediğimiz bir şey var. Öncelikle şuna karar vereceksiniz. Ben bu dönüşümü yaparken toplumsal adaleti bozmayacak şekilde yapacağım. Yani kimseye zarar vermeyeceğim. Bunun için de bütçeye ihtiyacınız var. Çünkü bazı kirli endüstrilerden zaman içerisinde çıkacaksınız belki. O çıktığınız endüstrilere belki süper emeklilik yaratacaksınız ki o insanları e, gelirsiz bırakmayın diye. Çünkü onlar yıllarca bu endüstrilerde çalışmışlar vesaireler. Sonra ülkenizin hangi endüstrilerde büyüyeceğini e, düşüneceksiniz. Bu çok önemli. Ee, yaşlı ve sıkıcı bir iktisatçı gibi konuştuğumu biliyorum ama plan gerekiyor ve o planların orta vadeli olması gerekiyor. Daha sonra da mutlaka ve mutlaka bunu uluslararası ajandayla e, kesişecek şekilde yapmanız gerekiyor. Ekosistem kriziyle mücadele son derece uluslararası bir konu. E, paydaşlarınız uluslararası. Hatta tasarruf ihtiyacı olan ve yabancı yatırımcı çekmek isteyen bir ülke olarak söylüyorum. Artık bu işin içerisinde o da var. Yani sen bunu temiz mi üretiyorsun? Daha temiz üreten ülkeye gidelim konuları da var. O nedenle mutlaka uluslararası ajandayla kesişmeniz gerekiyor. Uluslararası paydaşlarla çalışmanız gerekiyor. Birkaç sene önce bu mevzuda bir değişiklik oldu. Ee, zannediyorum iki ya da üç sene önceki C O P'taydı.
Hmm.
Arkadaşlarım C O P'u izleyip geldiklerinde e, şunu fark ettik ki yeşil dönüşüme yatırım bankacılığı çok şaşalı bir giriş yaptı. O zamana kadar işte kalkınma bankaları, dünya bankaları iken bugün artık pek çok bildiğimiz yatırım bankasının Londra'da yeşil tahvilcisi de var, şu da var, bu da var. Ben bir yatırım bankacısı olarak kariyerinin yarısını yatırım bankalığında geçirmiş biri olarak şunu söylemek istiyorum ki yatırım bankaları bir işe girdiyse iş hızlanır. Finansmanın doğru bir adresidir ama bunu çok iyi de denetlemek gerekir.
Hmm.
Ee, burada da Ajay faktörü devreye giriyor. Dünya Bankası'nın yeni başkanı Ajay Banga. Ee, Better Bank diyor. Daha iyi bir banka olacağız diyor.
Hmm.
Süreçlerimizi hızlandıracağız. Sizlere daha hızlı ve daha odaklı krediler vereceğiz. Bu dönüşümü destekleyeceğiz diyor. Bunun içerisinde mutlaka ve mutlaka olmamız gerekiyor. Ve tabii ki bir de eğitim sistemimizi çok iyi düşünmemiz gerekiyor. Böyle bir dönüşüm yapacaksınız. Sektörler aynı mı kalacak? İstihdam ihtiyacı aynı mı kalacak?
Hmm.
Kesinlikle değişim demiyoruz, dönüşüm diyoruz.
O nedenle e, Türkiye'nin başka ihtiyaçları da var. Tersine göç meselesi. Yani yirmi, yirmi milyonluk bir şehir yerine iki milyonluk on tane şehrimizin olmasını arzu etmeliyiz örneğin. Bütün bunlar da ekosistem kriziyle mücadelenin içerisinde.
Vallahi çok güzel başlıklar. Hani temel olarak bakıldığında esasında dünyayı e, doğru okumak adına ben de yıllarca gittim bu I M F Dünya Bankası toplantılarına. Zaten gittiğin zaman o yılın geri kalanında ekonomi, finansal piyasalar nereye gidecek, global trendler neler görülüyor. Ee, World Economic Forum'a gidiyorsun. Ee, zenginler fakirler için ne uygun görmüş onu da görüyorsun. <laughs> Ondan sonra COP'a gidiyorsun. Bu gerçekten özellikle iklim e, konferansı, e, iklim açısından, sürdürülebilirlik açısından neler var, nereye gidiyoruz görüyorsun ama şu soruyu sormayacağım elbette. Ya işte küresel ısınma bir yalandır falandır filandır e, tartışmasından bir kenara çekilip şöyle bakıyorum ben işlere. Ya kardeşim, e, dünya için iyi bir şey yapıyorsan iyidir. Bu kadar bakış. Ama tabii burada bir e, samimiyet de çok önemli. Lütfen yanlışım varsa düzelt. Yani Kyoto e, protokolüne en babalarının imzalarının çekmesi ya da imzalamaması. Ardından Almanya dahil Avrupa Birliği'nde dönüp tekrar kömür kullanma zarureti. Çünkü Rusya ile ilişkiler açısından da kaynaklanıyor. Belki mücbir sebep de diyebilirsin ama zaman zaman burada bir kandırılmışlık hissi de oluyor. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde. Çünkü yeterince güçlü değil, dış finansmana bağımlı ve oradaki küçük değişimler burada politikayı ve günlük hayatı çok fazla etkiliyor. Başta verdiğim örnek gibi. Yabancı buraya ne olacak? Aç swap hatlarını, o uçarak gelir. Nasıl olsa enflasyon Temmuz'dan sonra düşecek, reel faiz de artacak. Enflasyonun seviyesi onun için önemli değil. Yani o nedenle acaba bu samimiyet testinde ya benzetme olsun diye, ya benzediği için demiyorum ama hani mesela Metaverse diye bir hype çıktı ortaya bir ara.
Hı hı.
Herkes Metaverse'de bir şeyler aldı, sattı falan filan. Şimdi Metaverse yok ortada. Yani o paralar ne oldu bilmem ne oldu. Bu e, yeşil dönüşüm meselesi elbette çok pozitif, çok temeli güçlü ve ekonomik refah açısından yapılması gerekenleri içeriyor ama yani arada böyle hype'ı arttırıp azalttığı bir dönem olabilir mi? Yoksa gerçekten artık burada geri dönen, dönülmez bir noktada mıyız? Ne dersin?
Bence geri dönülmez bir noktadayız ama bahsettiğin konular son derece önemli. Ee, şimdi bazen ben anlatırken şöyle söylüyorum, bizim makroekonominin kuralları, piyasa ekonomisinin kuralları biraz e, piyasanın e, işte kuralları sokakta büyümüş çocuklar için e, söyleyeyim, onlardan biri de benim sokaktaki kurallara benzer. Eğer e, bir şeye çok ihtiyacınız varsa ya da borçluysanız omzunuz düşüktür, ihtiyacınız yoksa daha dik durursunuz. Şimdi evet, e, sermayeye ihtiyacı olanlar ya da daha kırılgan olan ülkeler, ada ülkelerinden vesaireden bahsediyorum bu arada.
Dediğin gibi onlar için neyin uygun görüldüğünü e, bekliyorlar, görüleceğini bekliyorlar. O yüzden yeşil dönüşümü anlatmaya başlarken ilk olarak ülke kısmını e, söylemek istedim. İklim adaleti çok önemli ama e, sen çok güzel bir noktaya değindiğin için söylemek istiyorum. Bir de iklim diplomasisi dediğimiz bir konu var.
Hı.
Yani sana gelen her şeyi kabul edeceksin anlamına gelmiyor bu.
Heh.
Ee, onun için de iklim diplomasisini yapabilmek için de, yani bir cevap verebilmek için, bir karşılık verebilmek için ya da daha onlar konuşmadan senin onları yönlendirebilmen için bir plana ihtiyacın var. O yüzden de bizim için konu çok acil. Yani e, bize fon verenler ya da bizim ticaret yaptıklarımız, konu sadece para bulmak değil. Bizim ticaret yaptıklarımız bize bir şey söylediğinde bir dakika bekle düşünüp geleceğim dememek için önemli. Öncelikle sizin ülkenizin neye ihtiyacı olduğunu çok çok iyi anlamanız gerekiyor. Ama e, hani şunu biliyorum ki gittiğim zaman, konuştuğumuz zaman şirketlerde de Türkiye'de bu dönüşümü yapabilen şirketlerin e, bundan kar elde ettiğini de görüyorum. Örneğin e, Kahramanmaraş'ta benim konuştuğum firmalardan bir tanesi son derece su verimli, temiz bir tekstil üretimi yapıyor ve kendi argesiyle ve hiçbir talep sorunu yok. Son derece iyi. Şimdi dolayısıyla yeşil dönüşümü senin de dediğin gibi doğru, doğru sebeple yapmalıyız. Ama yeşil dönüşüm veya sosyal dönüşüme zarar ettirecek diye bir şey yok. Bunu çok iyi anlamak gerekiyor. Bunu iş planınızın içine yerleştirebilirsiniz. Bu işçiniz için, emekçiniz için, sizin için iyi olacaktır. Piyasa için de iyi olacağına inanıyorum eğer siz yönetirseniz.